121 yıllık bir kitap bana 6 ayda milyonlarca dolar kazandırdı. Hayır, şaka yapmıyorum. Çekim yasasının gücünü kullandığınızda parayı tezahür ettirmek sandığınızdan daha kolay. Hazır olun, çünkü bugün Henry Harrison Brown'un 1903 tarihli ikonik tezahür kitabı Dolar Beni İstiyor'dan size nasıl hızla parayı tezahür ettirmeye başlayabileceğinizi anlatacağım. Bu gizli öğretileri keşfettikten ve Brown'un 3 basit sırrını kendi hayatımda uyguladıktan sonra büyük bir zam almamdan piyango kazanmama kadar birçok alanda bolluk frekansıyla uyumlandım. Eğer hayatınıza daha fazla para çekmek için çekim yasalarını nasıl kullanacağınızı öğrenmeye hazırsanız bizi izlemeye devam edin. Çok çalışıp yine de beş parasız olmanın ne kadar sinir bozucu ve bizi buhrana sürükleyen bir his olduğunu biliyorum. Yıllarca maaştan maaşa yaşadım, faturalarımı zar zor ödeyebildim ve mali durumumu nasıl düzeltebileceğime dair hiçbir fikrim yoktu. Ancak bir gece geç saatlerde tezahürü araştırırken Henry Harrison Brown'un Dolar Beni İstiyor kitabına rastladım ve her şey değişti. Bu eski ama inanılmaz kitapta Brown, zihniyetinizi paranın hayatınıza girmek istediğine gerçekten inanacak şekilde değiştirerek para tezahür ettirmek için 3 adımlı formülünü paylaşıyor. İlk başlarda biraz çılgınca gelebileceğinin farkındayım ama inanın bana işe yarıyor. Onun sırlarını sadece 30 gün kullandıktan sonra tüm finansal durumum hiç beklenmediğim şekilde değişti. Henry Harrison Brown'un hayatınıza para çekmek için size öğrettiği ilk adım, tezahür ettirmek istediğiniz tam dolar miktarını netleştirmektir. Brown kitabında başarılı bir hasadı tezahür ettiren bir çiftçi örneğini kullanıyor. Çiftçinin yetiştirmek istediği elma, mısır ya da buğdayı tam olarak görmesi gibi siz de banka hesabınızda görünmesini istediğiniz para miktarını tam olarak belirlemelisiniz. Bu ayki faturalarınızı ödemek için fazladan 10.000 mi yoksa kredi kartınızı kapatmak için 20.000 mi? Belki de daha büyük bir vizyon için bir gün kendi işinizi kurmak için 50.000 mi? Kişisel arzunuzun rakamları ne olursa olsun bunu evinizin etrafındaki vizyon panolarına büyük harflerle yazın. Telefonunuzun kilit ekranına koyun, arka planı yapın, banyo aynanızdaki yapışkan notlarla bunu yazın. Ne yaparsanız yapın, bu sayıyı zihninizde ön planda ve merkezde tutun. Brown'a göre bu netlik ve odaklanma parayı tezahür ettirmede büyük bir rol oynar. Tüm süreci başlatan bu ilk adımdır. Çünkü evrene tam olarak çekmeniz gereken miktar hakkında kristal berraklığında bir mesaj gönderiyorsunuz. Bu kitabı okuduktan sonra önümüzdeki 12 ay içinde 10.000 dolar daha tezahür ettirmek istediğimi netleştirdim. Bu belirli miktarı netleştirdiğim anda ek işlerden, iş yerindeki ikramiyelerden ve hatta postadan gelen rastgele paralara kadar ekstra gelir elde etmeme yardımcı olabilecek fikirler ve fırsatlar ortaya çıkmaya başladı.
Her ay zar zor geçinirken belirli bir para miktarını belirlemenin aptalca gelebileceğinin farkındayım. Ancak bunu bir deneyin. Brown'un stratejisini kullanarak ister 5000, ister 50.000, isterseniz de 500.000 TL tezahür ettirmek isteyin. Sadece bu rakama odaklanmanız yeterlidir. Tezahür ettirmek istediğiniz para miktarına bir lazer netliğinde odaklanın. Bu netlik tezahür sihrinizi hemen harekete geçirir. Brown tezahür ettirmek istediğiniz belirli dolar miktarını netleştirdikten sonra bir sonraki sırrın zaten o paraya sahip misiniz gibi davranmak ve hissetmek olduğunu söylüyor. Kitapta çiftçilerin kışı nasıl geçirdiklerini ve gelecek yıl için tezahür ettirdikleri bol hasatla ne yapacakları, her şeyi nasıl görselleştirip planladıkları anlatılıyor. Ne kadar daha arsa satın alabileceklerini, evlerinde tadilat olarak neler yapabileceklerini, yeni süslü aldıkları arabayı hayal ederlermiş. Brown bize aynı şeyi para içinde yapmamızı söylüyor. Her gün sadece yazdığınız miktarla kendinizi görsel olarak görmekle kalmayın. Aynı zamanda kendinizi o paranın bankada zaten var olduğuna dair hislere ve duygulara kaptırın diyor. Örneğin fazladan 10.000 dolar tezahür ettirmek istediğimi netleştirdikten sonra her sabah sessizce oturup vadesiz hesabıma yatırılmış beklenmedik bir 10.000 dolar olduğunu hayal ederek zaman geçirdim. Bakiyemi kontrol etmek için banka hesabıma girdiğimi ve bu parayı orada kullanabileceğim şekilde hazır olduğunu gördüğüm tam bir rahatlama, heyecan ve özgürlük hissettiğimi hayal ettim. İlk kredi kartımı hemen ödediğimi ve ardından bu paranın tezahürünü kutlamak için tropik bir yerde çok ihtiyaç duyduğum bir tatil için rezervasyon yaptırdığımı hayal ettim. Ayaklarımın altındaki kumu, tenimdeki güneşi, bu parayı tezahür ettirdiğim için nihayet özgürlüğe ve rahatlığa kavuşmuş olmamın heyecanını hissedebiliyordum. Önemli olan bu his ve duygulara tam olarak dokunmaktır. Bu da evrene tezahür ettirmek istediğiniz bu paranın zaten sizin olduğuna dair bir sinyal gönderir. Uzak bir hayalin aksine şimdi ne kadar gerçek hissettirirseniz onu o kadar hızlı gerçeğe çekersiniz. Bu yüzden para zaten oradaymış gibi davranmaya devam edin. Bankacılık uygulamanızı açtığınızda beklenmedik bir şekilde hesabınızda 10.000 doların sihirli bir şekilde belirdiğini görseydiniz, yapacağınız ilk şeyi düşünerek zaman geçirin. Nasıl hissettirdiğini hissedin, ne yapacağınızı görselleştirin. Bu parayı hızla tezahür ettirmenin en güçlü yoludur. Brown'un para tezahür ettirme formülündeki 3. adımda şükran duymaktır. Tezahür ettirmek istediğiniz para için her gün sanki ona zaten sahipmişsiniz gibi şükran duymanızın çok önemli olduğunu söylüyor. Brown kitabında her ekim sezonunun başında çiftçilerin geleceğini bildikleri bol hasat için nasıl şükrettiklerinden bahsediyor. Dışarıdan boş tarlalar gibi görünse de zihinlerinde cömert hasadın zaten büyüdüğünü görürlerdi ve şükran yerinde muhteşem hasat daha sonra gerçeğe dönüşürdü.
Brown bize aynı prensibi paraya da uygulamayı öğretiyor. Tezahür etmesini istediğin dolarlar için önceden şükretmelisin. Finansal bolluğu daha çabuk çekersiniz. Örneğin 10.000 dolarım konusunda netleştikten ve parayla ne yapacağımı hayal ettikten sonra şükran duymayı da buna ekledim. Banka hesabım hala düşük bir bakiye gösterse de yakında bana ulaşacağını bildiğim beklenmedik 10.000 dolar için evrene yüksek sesle teşekkür etmeyi günlük bir uygulama haline getirdim. Yoluma çıkan bolluk için şükretmeye devam ettim ve çok geçmeden harika şeyler olmaya başladı. Önce büyük bir vergi iadesi aldım. Sonra eski bir patronum beni işe almak için rastgele bir posta gönderdi ve mucizevi bir şekilde ilk evimi satın almama yardımcı olacak bir peşinat programına hak kazandım. Brown'un kitabındaki minnettarlığı uyguladığım birkaç ay içinde 155 bin doların üzerinde bir miktar tezahür etti. İşte dostlarım, Henry Harrison Brown'un 1903 tarihli bu klasiği Dolar Beni İster'de yer alan ve 2022 yılında 115 bin dolar tezahür ettirmeme yardımcı olan 3 adımlı formül. Bu ilkeleri bugün 2024 yılında da finansal bolluğu sürekli olarak çekmek için kullanıyorum. Umarım Brown'un 100 yıldan daha eski kitabını keşfetme yolculuğumu duymak, 2024'te de bu adımları kendi hayat denemeniz için size ilham verir. İster 500 dolar, ister 55 bin dolar, hatta isterseniz 50 milyon dolar olsun. Tezahür ettirmek istediğiniz tam dolar miktarını gerçekten netleştirin. Sonra da sanki o para zaten bankadaymış gibi davranın ve öyle hissedin. Son olarak hayatınıza giren para için her gün içten şükranla ifade edin. Brown'un öğretilerindeki bu 3 adımlı formülü denerseniz sadece 30 gün içinde parayı ne kadar hızlı tezahür ettirebileceğinize şaşıracağınızı düşünüyorum. Tıpkı 2022'de benim için harikalar yarattığı ve şimdi de 2024'te çalışmaya devam ettiği gibi. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklınızın gücü sizinle olsun.